Rahat mı böyle? İyi misiniz? Gerçekten siz olduğunuzu bilmiyordum. Affedersiniz.
İyiyim, bir şey yok. Ambulans falan boşuna çağırmışsın.
Öyle bayılınca ben
Bayılmadım. Gözüm karardı. Doktorlara ne dedin?
hiçbir şey söylemedim ben. Yani bir kaza oldu dedim. Arkamdan karanlık sokakta biri gelince korktum ben de. Şey sandım.
Ne sandın? Sapık mı?
Hakan Bey gerçekten siz olduğunuzu bilmiyordum. Çok affedersiniz. Ne olur yanlış anlamayın beni ama kimseye de söylemeyeceğim. Siz de söylemeseniz. Yanlış anlaşılmak istemiyorum. Çok ihtiyacım var bu işe. Bir anda böyle işsiz de kalmak.
Bakarız, bilemiyorum.
Özür dilerim tekrar.
Bir özürlü olmaz. En azından bir yemek ısmarlaman lazım.
Hakan, kurban olayım oğlum, ne oldu? Kaza mı yaptın?
Anne dur, bir şeyim yok. Abartma, kaza maza değil.
E, ne oldu?
Anlasanız Ayşe Hanım. Ayşe Hanım'ı evine bırakıyordum. İpsiz sapsız tipler laf attı sataştı. Ben de dayanamadım, kafa göz giriştim.
E, kimmiş bu adamlar? Nereden çıkmışlar?
Ne bileyim kimmiş neymiş. Memleket bunlardan kaynıyor. Değil mi Ayşe Hanım?
Abi bitiyordum az kalsın ya. Hakan'ı dövdüm. Yahu nereden bileyim ben? Allah Allah sapık takıldı peşime sandım. Tamam abicim bağırma. İyiyim tamam merak etme. Gelince anlatacağım zaten. Ha.
Önemli bir şey yok. Basit incinmeler. Bu gece burada kalsın. Yarın sabah tekrar röntgen çektirir, taburcu ederiz. Geçmiş olsun.
Sağ olasın doktor bey.
Ya doktor bey, diyorum ki bir M R mı çektirsek? Başı da ağrıyor yani en azından.
Kudret, uzatma, iyi işte. Tamam doktor bey, sağ ol. Kim dövdüyse ellerine sağlık.
Aç aç. Aç konuş metresinle. Öyle rahatla. Belki o zaman insan gibi konuşursun bizimle.
Hadi eyvallah. Sabah şoför gönderir aldırırım sizi.
Kudret Hanım beni sana şikayet etti ha? Enteresan.
Sen yapmazdın öyle şeyler.
Yapmazdım tabii ki Süleyman. Ben ister miyim yüz gözü olmak? Ama Nehir'e yaptıklarından sonra hak etti.
Hakan'la tehdit etmişsin İlay. Hakan'ı kim dövdürttü bir düşün diyor.
Ne? Ben mi dövdürdüm Hakan'ı? Mafya mıyım ben Süleyman?
Ya yok öyle değil de...
Ee? Ne? Senin bana güvenin yok mu?
Kızacak bir şey yok. Öylesine söyledim işte.
İyi tamam, kızmadım ben de zaten. Neyse tam kızmadım. Hadi ben ofise gidiyorum. Mimar gelecek. Hazırlıklara başlayacağız. Geç kaldım.
Tamam canım. Kolay gelsin.
Hadi.
Yalçın. Hakan'ı döven şu adamlar kimmiş neymiş bul bakalım. Hadi bekliyorum.
Hakan Bey'in sokağa girişiyle başlıyor.
Eşkalleri belli mi kavga ettiği adamların?
Vallahi siz kendiniz görün adamları Süleyman Bey.
Bu ne lan?
Ne haber? İşler yoğun mu?
Ay sonu ya, bütün işler yığıldı.
E normal. Bir şey söyleyeceğim. Yardıma ihtiyacın varsa haber ver bana, tamam mı? Hesapta falan bayağı iyiyim ben. Efendim? Görüşürüz, görüşürüz. Tabii Süleyman Bey, hemen geliyorum.
Bu hiç olmadı şimdi. Hakan'la aynı ofiste olmaz artık. Senden memnundum. Ama artık burada çalışamazsın.
Süleyman Bey yapmayın ne olursunuz. Vallahi benim bir suçum yok. Arkamdan geliyordu. Sapık zannettim. Ne suçum var benim? Söylemeyeceğim kimseye. Yemin ediyorum söylemeyeceğim. Benim bu işe çok ihtiyacım var. Ne olursunuz.
Tamam kızım tamam. Bu hafta işleri topla devret, sonra da yoluna bak hadi.
Süleyman Bey lütfen.
Uzatma kızım. Seni mağdur etmeyiz merak etme. Hadi.
Ayşe. Ne oldu? Ne oluyor Süleyman? Niye ağlıyor bu kız?
Gel gel mücevherim, çeşmi siyahım gel. Sana ne izleteceğim.
Ah!
Aha! Ay. Ay kusura bakma Süleyman, sinirim bozuldu. Bu el kadar kız. Bu el kadar kız mı dövmüş öyle Hakan'ı?
Ben de inanamadım.
Hak etmiş ama. Hak etmiş, gerçekten hak etmiş.
Musallat olmuş kıza. Geçen sefer gibi bir hıyarlık yapıp başımıza dert açacak. En iyisi gözümüzün önünden gitsin.
Kıza haksızlık ediyorsun Süleyman. Bak beni kurcaladın, benden şüphelendin ama olan kıza oldu.
Bir şey olmaz, tazminatını veririz, başka bir iş bulur.
Bu devirde iş bulmak bu kadar kolay mı Süleyman? Bak ben Nehir için kaç kişiye mesaj gönderdim. Kardeşim belki beni bir şey yaparım da affeder diye. İnsanlar C V bile okumak istemiyor, mümkün değil diyorlar. Hoş. Kız bu halde görüşmeye bile gidemez ama.
O haplar falan da kafayı yedirmiştir ha.
O ne biçim söz Süleyman? Bu kız kendi kendine mi bu hale geldi? Sen karının ne yaptığının farkında mısın? Benim bu hayatta bir tane kardeşim var, o da benimle görüşmüyor. Ben seninle yaşadığım ilişkinin bedelini çok ağır ödüyorum, bunu bil.
Ne yapacaksın işte? Kudret de başka bir deli. Aslan atılmaz, satsan satılmaz.
İyi o zaman ben de yapayım bütün kötülükleri, benim arkamdan da deli dersiniz bundan sonra.
Sen şimdi düşün taşın, kardeşine ne iyi gelir? İstersen tatile gitsin bir ay ya da başka bir yere taşınsın. Masrafı hiç düşünme.
Nehir senin paranı hayatta kabul etmez.
Benim param olduğunu nereden bilecek?
Tamam bir düşüneyim bunu. Ama önce benim bu meseleyi kökünden halletmem lazım Süleyman. Ki başıma daha sonra dert olmasın. Benim senin yardımına ihtiyacım var.
Tamam, her zaman. İşe bak. Biz de üç kızın üstüne oğlumuz oldu diye sevindiydik. Dönüp oğluna bakacağına başkalarına iftira atıyorsun.
Sen de el alemin karısına o kadar yüz vereceğine baba olup oğluna sahip çıksaydın.
Senin oğlun el kadar kızdan dayak yemiş be. Benim sekreter kız Ayşe, o dövmüş Hakan'ı.
Ne?
Ne ne? Kızın peşine takılmış, o da bir güzel pataklamış. Bir daha bilip bilmeden konuşma. İlay yerini biliyor, sen de bileceksin o kadar.
Ayşe Hanım bir dakika. Süleyman Bey şunları imzalatmam lazım da.
Süleyman Bey odasında yok.
Hmm, siz içeri girerken görünce onu da içeride zannettim ama.
Odasını toplayacağım ben. Aramızda kalsın Süleyman Bey. Biraz dağınık biliyorsunuz. Yani kedi içeride yavrusunu kaybetse bulamaz o durumda. Sonra soruyor Ayşe Hanım bu nerede? Ayşe Hanım şu nerede? Ben de dedim ki en iyisi yokken bir toplayayım. Ama verin. Ben ona imzalatayım.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.